Bugün Azerbaycan Gence'de Genceli Nizami, ünlü düşünür, filozof, şair, edebiyatçı, onun anıt mezarını gezmekteyiz. Gerçekten çok güzel bir rekreasyon alanı ve ziyaretgah yapılmış. Anıtın karşı tarafında çok büyük müzesi var. Anıtın çevresinde heykeller ve düzgün bir park oluşturulmuş. Gezmeye değer. İnsan burayı gezince duyguyla yükleniyor. İnanın herkese tavsiye edebileceğim bir gezi rotası burası. Azerbaycan'a, Gence'ye gelenlerin mutlaka ziyaret etmesi gereken lokasyonlardan bir tanesidir.